Selamlar, selamlar. Acil kodlu yayın açtık. Bu adam bunu hak ediyor. Bu adam bunu hak ediyor. Görüntüdeki adam bunu hak ediyor. Bu adam bunu hak ediyor abicim. İşte abi bize bunlarla gelin ya. Bir, bir taraftar bir heyecanlansın, bir şeyler olsun ya. Bir heyecanlanalım, bir böyle bir bomba üstüne bomba gelsin istiyoruz. Çok iyi geldi canım. Vallahi çok iyi geldi. Tuta ile Pavlovic gelsin tarihin en iyi üç dört oynatır mı o? Tuta da o kadar iddialı değilim ama Pavlovic için Pavlovic iyi hissettirir. O açık ve net. Pavlovic Tuta'ya okeyiz ama aması var. Aması var. Amasını konuşmak lazım. Amasını konuşmak lazım. Evet, Erdal abiyi tebrik etmek lazım. Erdal abi gerçekten zaten o coğrafyaya çok hakimdir. Her zaman çok severek dinlerim. Ee, izledikçe kendimi de geliştirdiğim insanlardan biri, çok sevdiğim biridir. Pavlovic'i birkaç gün önce söylemişti. Balkan adam gerçekten Erdal abi. Ee, vallahi mutluyuz. Pavlovic ismi hakikaten çok değerli bir isim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir hamle lazımdı abicim. Böyle bir hamle. Yani şu an gelmiş gibi konuşmak riskli. Doğal olarak riskli. Bu adam yani yapılan yatırıma buyurun siz bakın. Daha bu sezon başında. Bu sebeple sakin olmak lazım. Olma ihtimaliyle alakalı bir şey söylemek doğru olmaz. İnan şey yapamam. Tam olarak <laughs> şu yüzde de gelir diyemem. Ama yani hakikaten ben ben çok etkilendim. Bu haber beni bayağı bir memnun etti. Tadiç abi halleder. Aynen Tadiç. Tadiç çok önemli bu transferde. Zaten birkaç tane tweet var. Onlara bir göz gezdiririz. Şimdi öncelikle kısa bir kariyer. Hepinizin zaten görebileceği şeyler ama adettendir. Başlamak lazım. bir doksan dört boyunda solak bir stoper Pavlovic. Bu en önemli konu zaten. Milan'ın yatırım yaptığı oyunculardan bir tanesi. Salzburg'da kendini parlatıp Salzburg'un da yedi milyon euroluk bir yatırım yaptığı ve iki sezon sonra bu paranın neredeyse iki buçuk katına sattığı bir oyuncu. Yago'nun zor demesi normal abi. Bu adamı yani tak diye almam mümkün değil. Dediğimiz gibi yani daha bu sezon başında on sekiz milyon euro verilmiş bir oyuncuyu devre arasında bonservisiyle almak farklı bir konu. Burada farklı detaylar vardır diye düşünüyorum. Biraz beyin jimnastiği de yapacağız bu oyuncuyu e, tabii ki anlatırken. kırk üç kez Sırbistan milli takım formasını giymiş, aktif olarak da milli takımda oynayan bir oyuncu. yirmi üç yaşında kırk üç kez milli takım forması giyme seviyesine ulaşmak neresinden bakarsan bak bayağı pozitif bir konu. Bu sezon aslında e, Milan'da gördüğünüz üzere şu şekilde sezonun başında başladı. Bu maçlardaki formasyonlar üzerinden de konuşmak gerekiyor bence. Sezonun başlangıcında Pavlovic Tomori ile beraber aslında tandem ikili oynuyorlardı. Aslında yani Tuta'daki konu Pavlovic'te çok fazla yok. Onu net olarak söyleyebiliriz. Yani Pavlovic iki stoperli bir düzende de rahatlıkla oynayabilecek. Bence old school'a, yani eski tip stoperlere daha yakın bir oyuncu olduğunu net söyleyebiliriz. Sezon başlangıcında bu şekilde, hatta Lazio maçında da golünü atmış. Gabbia ile de e, partnerlik yapmış. Sonrasında kadroda olup oynamadığı iki maç. <clears throat> Ardından doksan doksan şu Cagliari üç gol yenen Cagliari maçıyla beraber gördüğümüz üzere tabii daha daha detaylı izleyince biraz daha net anlarız muhtemelen ama bu maçla beraber Tomori keza bu maçta yedekten gelmiş. Formasını yavaş yavaş kaybettiğini gözlemliyoruz. Conceição geldikten sonra da hiç kullanmadı ve son altı maçtır yaklaşık bir buçuk aydır son maçını ligde otuz Kasım'da oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz burada. E, bu sebeple Milan yatırım yapmış olsa dahi şu an özelinde çok uzun süredir oynatmadığı bir stoper var karşımızda. Bu anlamda kesin satmazlar, kadrolarında tutarlar demek çok rasyonel olmayabilir. Bu transferin belirli noktalarda fırsatları olabilir. En azından ben Fenerbahçe'nin yerinde olsam minimum altı ay olsa dahi kiralayacak bir senaryo üzerinde dururum. Minimum altı ay. Bonservis olmuyor mu? Peki. Kiralayalım. Belki bir opsiyon koymak. Hani neden olmasın? Fenerbahçe belki yazın daha cüretkar bir para harcayabilir. Ama altı ay görüp deneyimlediğin ve sonrasında altı ay gördükten sonra daha net bu paraları çıkarıp verebilirsin. Bunda bir sorun olmaz. Yatırımı önceden görmek her zaman iyidir. Dediğim gibi Conceição'nun gelişiyle beraber de ekstra ekstra tercih edilmemeye başlandı Strahinja Pavlovic. Nerede patladı bu mevzu? Sevgili Erdal Vahit, Erdal abi tekrardan selam olsun. Geçtiğimiz günlerdeki ya, ooo Fabrizio bizim kanalı taglemiş. Harika. Sonrasında tabii biraz daha irdeledik. Sevgili Yağız'la bugün Insider'ı çektik. Yine kendisi çok değerli e, haberler verdi. Videonun içerisinde e, Pavlovic'le alakalı da bir kısım var. Hatta şöyle bir cümle kullandı. Milan'ın yaptığı yatırımdan birazcık fazla dedi. Milan on sekiz milyon euro verdi. Yani minimum yirmi milyon euroluk bir e, yatırım söz konusu aslında Fenerbahçe'nin ilgilendiği haliyle. Tabii ne zamandır ilgileniliyor? Bu önemli bir soru.
E, çünkü şu sebepten söylüyorum. Ali Bey'in en son yaptığı basın toplantısında e, bazı harcayacağımız paralar sizi şaşırtabilir ve fazla gelebilir demişti. Acaba o dönemde bir Pavlovic ihtimali var mıydı? E, bununla bağlantılı bir demeç miydi? O gerçekten e, önemli olabilir. Fenerbahçe'nin şu an oynadığı düzen içerisinde, üçlü oynadığı düzen içerisinde net olarak sol stoperi alacak ana oyuncu benim gözümde Pavlovic'tir. Hmm. Şöyle bir şey var. Ee, Tuta'da bahsettiğim, bilmiyorum Tuta Mercek videosunu izlediniz mi? Bugün e, Sports Dijital ekranlarında yayına soktuk. E, çok iyi de bir izlenmeye ulaştı. Çok kısa süre içerisinde. Yani on saatte yetmiş beş bin izlenmelere geldi. Destek olursanız sevinirim. Tuta videosunda benim en büyük çekincelerimden bir tanesi oyuncunun çok yönlü olmamasıyla e, bağlantılı bir durumdu. O beni biraz korkutuyordu. Çünkü Fenerbahçe sürekli üçlü mü oynayacak? Üçlünün sağında mı Tuta'yı kullanacak? Merkez stoperde bence oynayabilecek bir oyuncu değil. İki stoperli düzene geçtiğinde ıskartaya çıkabilir mi? Kendini orada geliştirebilir mi? Gibi birçok soru işaretin oluyor ama Pavlovic'te böyle bir şey yok. Pavlovic'i iki stoperli düzende sol stoperde oynatırsın. Üçlü formasyonda hem sol stoper oynatırsın hem de merkez stoper olarak da oynatırsın. Savunma lideri olabilecek bir oyuncu. Bence yaşının çok üzerinde bir olgunluğa sahip. Bunlar önemli konular. Stoperler geç olgunlaşır ama abi ya Sırp, Sırp geni hakikaten başka bir mevzu. Onu net olarak söyleyebilirim. Pavlovic o anlamda insanların bu kadar yükseliyor olması şey değil, tesadüf değil ve bilmeden değil. Bu transferde Tadic'in e, ciddi bir rol oynayabileceğini düşünüyoruz. Evren Chicago'da hatta değerli bir hesaptır. Ben takip etmeyi severim. Şöyle bir tweet atmıştı bir saat önce. E, kolları sıvadı Tadic yine fakat bu kez elini kolunu bağlayan ufak bir durum var diye. Bu ufak durum e, muhtemelen bonservisle <laughs> alakalı bir durum. Doğal olarak harcanan parayla da alakalı. Dušan Tadic'in Sırplar için, Sırp oyuncular için önemini hepiniz biliyorsunuz. Bu konuda da muhakkak bir desteği olacak doğal olarak Fenerbahçe'de Balkan, Tadic, Livakovic bunlar önemli. Neden olmasın? Neden olmasın? Jose Mourinho zaten her transferde ana bir faktör. Kostic var dediğiniz gibi. Önemli. Tadic'in sözleşme mevzusunda konuşuruz. İlerleyen dakikalarda sizin için de uygunsa Insider'ı izleriz. Ya ama ben Pavlovic'le alakalı e, notlarımdan size birkaç şey söyleyebilirim. Zaten bir doksan dört e, boyundan bahsettik Pavlovic'in. Ben bir yandan açayım, bir yandan da kendi notlarımı size aktarayım isterseniz. Tabii çok detaya da girmemeye çalışacağım. Bana kırılmazsanız, çünkü Sports Digital'de daha detaylı e, bir mercek çekeriz diye düşünüyorum. Kocaman bir herif abi, bakar mısınız? Azman gibi. İlaç olur, ilaç olur. O çok net. İlaç olur abi. Rahatlıkla ilaç olur. Ee, dediğim gibi bir doksan dört olduğunu söyledik. Güçlü fizik ve hava topu. Bir numaralı özelliği zaten bu boyda. Ee, bir oyuncudan da daha farklı bir şey beklemezsiniz ama hakikaten ben bu kütleye rağmen çok iyi bir sıçraması olduğunu e, düşünüyorum. Hatta Milan odaklı sayfalarda da kendisinin verileri hakikaten çok iyi durumdaydı. Onu net olarak söyleyebilirim. Enteresan bir veri var bu arada. Avrupa Şampiyonası'nda otuz dört nokta dört kilometre hıza ulaştığı bir sekans yakalanmış mesela. Bu, <laughs> bu saçma bir veri bu arada. Bu gerçekten saçma bir veri. otuz dört kilometre hız çok ilginç. iki yüz yetmiş dakika zaten bütün maçlarda oynadı. İnanılmaz bir şey yani. Burada diğer verilerine de bakabiliyoruz. yüz altmış yedi pas kullanmış, yüz otuz yedisi e, başarılı. Uzun paslarda on beşte altılık bir isabet. Atakta zaten çok bir varlık göstereceğini düşünmüyorum. Ama yani genel anlamıyla ben şu yüzden e, fiziğine göre hızlı olduğunu düşünüyorum. Fiziğine göre çevik olduğunu düşünüyorum. Bu şey demek değil yani çok çevik, çok hızlı, üst düzey demek değil. Fiziğe göre hakikaten çok çok iyi seviyede. Kafa toplarında mükemmel. Harika bir sıçraması var. Zaten bahsettim. Kütlesine göre hakikaten iyi bir sıçraması var. Savunmada bayağı agresif. Bence rakip atakları okuyabilmek zaten pozisyon almasına bayağı e, etkili olan bir konu. Erken müdahalede bulunabiliyor yani. Atak, atak çok fazla olgunlaşmadan bunu çıkıp kesebilecek bir oyuncu. Ön sezi çok önemli. Onu net olarak söyleyebilirim. İkili mücadele caydırıcılığı, yani bir Sırp <laughs> bu fizikte, yani çok affedersiniz tabiri caizse bir hayvan yani. İkili mücadelelerde inanılmaz iyi durumda. İnanılmaz iyi durumda. Yani omuzu vurdum hakikaten şey yapar. Bakar mısınız ya? Çok çok net ayağa hamleler var. Çok net. Gelelim ayak kısmına. Ee, çok iyi bir ayağı olduğunu düşünmüyorum. Orası net. Onu açık yürekle söyleyebilirim. Evet, o klasik Allah'ın emri soru geldi. Madem bu kadar iyi ise Milan neden bırakıyor? <sighs> Abi biz Ferdi'yi bıraktık. Ferdi kötü oyuncu mu? Kim Min-jae'yi bıraktık, kötü oyuncu mu? Yüksek satışlar. Vedat'ı bıraktık, kötü oyuncu mu? Şundan Allah aşkına bir vazgeçin artık. Lütfen vazgeçin. Bu mantığa göre dünyada hiçbir futbolcu bırakılmamalı, transferde olmamalı. Bizle Milan aynı mı sence abi? Yo, ben aynı diye bir şey söylemedim. Ya yirmi yirmi beş milyon euro veriyorsan mesela satması abes bir durum mu sizce? Yani niye bu kadar buna şaşırıldı ben onu anlamadım. Ya mesela Napoli niye Osimhen'i bıraktı? Değerini bulan her oyuncu satılır. Jose Paintsil bilirim Ankara Gücü'nde oynuyordu. Yani niye satmasın? Oynatmıyor adam. iki aydır top oynamıyor. Ya mesela oynatmadığı adama yirmi yirmi iki milyon euro teklif gelmiş mesela. Niye satmasın? Topla çıkışları bence pasörlüğünden çok daha iyi. Bence ortalama üstü pas ama top taşıma konusu biraz daha iyi. Ayak kötü de değil gibi. Ya tabii şey bu tarz e, Highlights, skill videoları hep iyi pozisyonları alır doğal olarak. Topla çıkış anlamında, pasörlük anlamında iyi attığı pası koyar. Danso mu Pavlovic mi? Zor soru. İkisi de mükemmel stoper. Keşke, keşke. Şöyle Pavlovic, Danso, Tuta üçlüsü olsa mesela. Saçma sapan bir şey olur yani. Onu net olarak söyleyelim bence. Pavlovic'e ne diyorsun? Ee, abi onu konuştuk ya. Vallahi birkaç dakikadır. Gustavo Henrique'nin ikinci versiyonu. Hmm, anladım. Olcan, Fenerbahçe'nin oyunun transfer düzeleceğini düşünüyor musun? Bu oyun sistemin evet. Kiralık geleceğini düşünüyorum. on üzerinden kaçlık hamle olur abi? sekiz. sekiz buçuk. Biraz uzun abi, kusura bakma. Ne o? Olcan abi, Fenerbahçe'nin stoperlerden en büyük eksi şampiyonlar bir takımdan stoper olması. Güncel stoper hepsi kötü. Takım gelme o yüzden transfer gel. Ya takım çok etkileyici bir şey değil bence bir oyuncunun gelmesinde. Ee, iyi stoper farklı takımlar ya Kim Min-jae Çin'de oynuyordu, öyle düşün. Abi Paintsil Fenerbahçe yani yok. Hani yıldız kovalıyorlardı falan filan, ultra sansasyonel ikon. Gustavo'nun aynısı bence, sırık zor döner, sağdan soldan koşarak geçerler. Peki. Abi Tuta ile alakalı videom Sports Digital'de var. Onu izleyebilirsin. Kenar stoper mi oynar? E, üçlünün kenarı oynanacak gibi duruyor evet. Fener'e driplingçi sekiz lazım. Katılıyorum. Fenerbahçe'ye tempolu bir merkez lazım. Agbadou mu Pavlovic mi? Bu da zor soru. Abi Tuta ve Pavlovic ikilisi için aması var demiş nedir? Birazdan ona da geçeceğiz. Hemen soruları cevaplayayım. Tuta Pavlovic yanında kim oynar? Normal <laughs> şartlarda birinin daha olması lazım. Yani Çağlar da Djiku da orta stoper oynayacak oyuncular değil yani. Tuta Bijol, Pavlovic, Bijol'ü bilmiyorum orta stoper olur mu? Yasin Özcan Aston yaptı evet. Çağlar'ı niye beğenmiyorsunuz? Bence gayet iyi stoper. Ben Çağlar kötü stoper demedim ki. Bir gün bile Çağlar kötü stoper dediğim hiçbir yerde göremezsiniz. Çağlar sadece çok geri kaçarak oynuyor. Üçlünün ortası için uygun bir stoper değil yani. Hava hakimiyeti bence orta stoperde olması gereken bir özellik. O da Tuta'da yok ama Pavlovic'te var mesela. Çağlar defansını sürekli geri taşıyor. Evet doğru. Doğru. Taşıyor. Maalesef. Maalesef. Belki şöyle bir şey de olabilir bu arada. Yani Pavlovic sol stoper olarak bakıyor olabiliriz ama yani Djiku'nun ya da Çağlar'ın orta stopere uygun olmadığını düşünürse Jose Mourinho belki de Pavlovic orta stoperde oynatıp soluna Djiku ya da Çağlar koyacaktır. Yani Tuta, Pavlovic, Djiku. Abi bence Tuta lig için çok yararlı olur ya. Yani kötü bir sağ stoper değil zaten ya. Ya bu şeyler gaza getirmiyor. Twitter'dan edit açalım Pavlovic için. İstediğin edit olsun kardeşim. Az önce inanılmaz bir edit gördüm bu arada. Emrem. Üf. Bu ne ya?
Chat <laughs> Chat delirdi. Aha, seveceğiniz dilden bir şey. Strahinja Pavlovic'in bu arada editleriniz varsa edit linkleri Alparslan'a atabilirsiniz. O bana gönderir, açarım. Şöyle söyleyeyim. Kafa vuruşu on dört, markaj on dört, top kapma on dört. Müthiş ortalama, gayet net. Güç on altı, zıplama on altı, bir doksan dört boy, zaten bundan bahsettik. En iyi oynadığı mevki kenar stoper olarak gözüküyor burada. Dayanıklılık denge on dört on dört, pozisyon alma on beş, takım oyunu on beş, soğukkanlılık on dört, agresiflik on dört, cesaret on beş, çalışkanlık on dört. Ya oyunda mesela harika bir profili bu yani. Bunu da isteyen var. Buna da bakalım. Babadaki durum bu. Güç ya. Güç her oyunda şey çıkacak. dört tane şeyi var bu arada oyunda özellik. Güçlü, havacı, zıplamaya yönelik tabii ki. Ve şu sezgili oyundaki önemli özelliklerden bir tanesi. Bak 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 bak. Şurada da formayı yırtacak. Sekansın ayılı. Vallahi baba bizi çok sevindirdi. Aha, Inter maçından şeyi var. Lautaro iyi bir sınav mesela. Buyurun. Topla çıkış diyordunuz. Zayıf ayak kullanımı bu arada. Hazır sağ ile pas vermişken onu söylemeyi unuttum. Orada bir problem var. Attila Szalai mı izliyorsunuz? <laughs> Ogi bence Milan'daki maçlarına bak bunlar. Şu an Milan'daki maçı. Ya solakların bu e, zayıf ayakla alakalı problemleri hep oluyor. Bir sağlak kadar solunu kullanamıyor. Ters ayağını kullanamıyor oyuncular maalesef. Milan bırakacak mı onu ben bilemem. Pazarlıklar başlamış işte. Bence de fiziğine göre sprint iyi seviye. Yakışır be. Ha? Yakışır yakışır, sıkıntı yok. Uğur Aktan'a yüzde yüz katılıyorum. yüzde yüz katılıyorum. Skriniar, Pavlovic. Erdal abi ne atmış? Nerede? Niye hesabına girip bakmıyorsun diye de sorabilirsiniz de acaba işte Skriniar ağır asla istemem. Öyle stopere kurban olunur be. Yok be, ima değil hani Erdal abi ben söylemiştim zaten demeye getiriyor. Yani sözün özü bu şekilde.
Alınabilir bir oyuncu.
Tuta videosuna gösterdiğiniz ilgi için de bu arada ayrıca teşekkür ediyorum. Tam net saf yetmiş beş bin olmuş. Bunun özü seksen bindir muhtemelen. Hemen en çok sorulanlardan biri sakatlık geçmişi. Acaba buna da ee, kronik diyen olacak mı? Ciddi alan adam sakatlamış ya abi. Fizik, fizik, fizik. Abi Sırplar bu olayda hakikaten müthişler ya. Gerçekten çok iyiler. Tuta söylenen para eder mi abi? Herkes çok eksi bir stopermiş gibi anlatıyor. Bence on milyon üzeri etmez. Vermem yani ben on milyon üzeri. Hocam sence Pavlovic merkez için düşünüyor? Çünkü Oosterwolde tarzı bek alınacak deniyordu.
Olabilir. Nasıl birden insanların havası değişti değil mi? Vallahi helal olsun. E tabi bu işi noktalandırmak önemli olan bu saatten. Şimdi bak bu beklenti yükseltiyor. Ama olmazsa ciddi risk. Ben Pavlovic Avusturya'da Salzburg'dan birçok defa canlı. Becao'dan bence çok daha iyi stoper ama öyle futboldan benden daha iyi kimse anlamaz gibi bir iddiam yok. Ne düşünüyorsun? Ee, Be- Becao'dan çok daha yetenekli olduğu bir gerçek. Sertlik dozajı çok benzer. Gerçekten aslında fiziksel anlamda da sertler. Pavlovic topla daha becerili ama.